Var olma şansı belki zayıf bir dünya futbolunda bir startup yaratacağız. Başladık. Comparisonator anonim şirketini 2020'de kurduk. San Jose Earthquake'inden bu tarafa gel Glasgow Rangers'ından <laughs> hayal et 100 tane kullanıcımız oldu.
Hani sizce Comparisonator nerelerde doğru adımları attı da bugünlere geldi?
Bir takım şeyleri biz Comparisonator olarak nasıl tahmin edebilirizle yola çıktık. Öncelikle transfer başarısını biz nasıl takip edebiliriz? Düşün, Big Data, bugün binlerce oyuncunun, milyonlarca pozisyonun bir havuzda toplanması işini sağ olsun Umut Baran Zorlu'yla Furkan Seyfullah Yağız yarattı. Bulunan network'ümüzün içinde bulunan müşterilerimizi ekspertler olarak yurt dışındaki panellere götürüyoruz. Ben de o panellerde konuşmacıyım ve bunlar bir oyuncu yurt dışına gittiğinde ya da Türkiye'ye geldiğinde başarılı olur mu olmaz mı? Ama sanal transferde Sacha Boey'i Alman ligine götürdüğümüzde defansif yapay zekaya göre ikinci çıkıyor.
İnanılmaz bir kriter.
Bizim sistemimiz bunu tahmin edebilecek kapasiteye geçti. Artı bir de senin takımını çalışıyor. İlk defa sanal transferle yapay zekayla bu işi yapan dünyadaki belki de ilk firma olduk Comparisonator. Başka bir şey icat ettik. Makine öğretimi. Comparisonator T içerisinde şu anda aylık 10 milyon görüntülemeye ulaşan bir 50 bin kişilik bir taraftar kitlesi düşün. Ve burada yine yapay zeka geliyor. Çünkü sistemin kendisi artık düşünme kapasitesine sahip. Şu anda yani o Comparisonator ekibinin yani yarattığı harmoni, verdikleri ter, ayrıyeten tabii
Ve büyük bir ekip çalışması.
annem Aysel Batgün yardımları çok oldu. Mine Dede Koca, Ömer Atakoğlu, bunlar bizim partnerlerimiz, yatırımcılarımızdan Sosyos, oradaki arkadaşlarımız özellikle Altuğ Öztürk bu inancımıza ortak oldular. Burada tabii Didem Dilmen kadın gücü, Aysel Batgün kadın gücü, Mine Dede Koca kadın gücü. Bunların da yani bu bahsettiğim kadınların da bizim o arkadaki o destek yapısı inanılmaz oldu. Ayrıyeten burada yine Hollanda'dan bir yatırımcımız var. Jeroen Gösgens, Hollanda'ya selam. Ki burada Doktor Eren Ünlü, Fransa'daki arkadaşımız, AI ve makine öğrenimi uzmanı.
Tugay Aslan yine endüstri mühendisi. Yine Oğuzhan aynı şekilde eczacı kendisi ama rakamlara hakim. Dışarıdan bizim ailelerimizin üyeleri. En önemli noktalardan birine 4. senenin sonunda ulaştık. Break even.
Comparisonator çok güzel bir yere geldi. Fakat şu an hani futbol dünyasında kendi adını duyuran ve güvenilirliğini sağlayan bir şirket oldunuz. Bundan sonra Comparisonator ne yapabilir? Bundan sonraki hedefler, planlar ne?
Daha da büyüme, daha da yayılmak için önümüzdeki aylar içerisinde bir yatırım turuna
Yatırım turu var o zaman.
çıkma isteğimiz var.
Tarkan Hocam, ben çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.
Hani